Kuzularımız 12-13 kiloyu tamamladıktan sonra bu bölmeden dışarı aldığımızda bir daha artık mamayla hiçbir ilişkileri kalmıyor. Mamayla ilişkilerinin kesildiği bu bölmede ise kuzu başlangıç yemi ve bu sefer de ot ile sınırsız bir şekilde 24 saat ulaşabilecekleri bölmelere alıyoruz onları. Artık hayatlarından mama çıktı. Kuzu yemi devam ediyor. Çıkan mamanın yerine ise ot ilave ettik arkadaşlar. Ot koyduk ve yine aynı şekilde temiz su sürekli bölmelerinde bulunacak. İşte bu 30 ila 45 günlük mama emme periyodunun ardından kuzularımız artık 45 kiloluk canlı ağırlığa erene kadar kuzu yemi ve ot yemeye devam edebilirler. Bu süreç zarfında başka herhangi bir şey vermenize gerek yok. Eğer kuzularınızı kasaplık olarak yetiştirmeyi düşünüyorsanız 2 aylığı doldurduktan sonra onların yemlerini arpa ilavesi ya da mısır ilavesinde bulunabilirsiniz. Tabii ki bu onların biraz daha fazla yağlanmasına, daha hızlı kilo almasına sebep olacaktır. Ama siz onları damızlık olarak yetiştirmeyi düşünüyorsanız arpa ya da mısır gibi yüksek nişastalı yemler ilave etmekten kaçınmanızı tavsiye ederim.